Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına balık tadında <laughs> teklifler gelmiş ve prenses paketi gelmiş. Deminden beri gülüyorum buna. <laughs> Bayağı bir komik. <laughs> Yani inanılmaz komik. Kırmızı ruju da var. İki tane tarzı var. Daha ne olsun? Bir dakika, şu sırt süsümü bir iptal edeceğim ben. Yani prenses, vallahi prenses. Tam prenses yani. Kelebek fiyonk sırt süsü. Şeyleri sırt süsü de baltası da güzel. Toplama aleti. Ama kendi de yani ne diyeyim bilemedim. Baya baya iyi. Bildiğiniz rüküş. 700 V-Bucks indirimliymiş. 1800 V-Bucks. Prenses tek başına 1200 <laughs> V-Bucks. Komik prenses. Kelebek fiyonkla beraber tabii ki. Tatlı su asası 800. Asil deniz mavisi kaplama 500 V-Bucks. Alt tarafa geçiyorum. Japon balığı 3 tane tarzıyla ve de tuzlu su matarasıyla. Muhteşem mercan planör. Gezginin eşyaları. Karabalık toplama aleti. Kaygan kaplama. Balık bakışlı. Sarı pullu. Alt sayfaya geçelim. Atlantis'te Japon balığı ve de titan pulu. Balık kroket. Savaş balığı. Mercan tayfası sırt süsü. Baloncuklu kamuflaj. Anemon. Kabukçuk. Deniz tavşanı. Atlantis ilk demiştik zaten. Alt sayfaya geçiyorum. Denizin yıldızı. Deniz şakağıyla beraber. Deniz kabuğu kazması. Zehirli deniz anası. Ramen şefi. Tempurayla.
Sushi şefi, sushi barla, sushi kazması, uçan somon, deniz yıldızı demiştik. Kaos ajanı, zift haznesiyle, kaos tırpanı, kara kaos, vampir avcısı, vampir savar çantayla, kazık ve balta, tetikçi, hedef çantasıyla, kara ok, poligon renkleri, kaos ajanı demiştik. Tam isabet gelmiş. Pırıl, derslerini ver, sarsavur, sırt üstü, şuna bak ve Eloy paket halinde ve ayrı ayrı mağazadaki yerini koruyor. Aynı şekilde çalı çırpının paketi, yani Brie Larson'ın dolabın paketi ve çalı çırpı ve materyalleri duruyor. Siber casusluk paketi, casusluk eşyaları paketi ve Fortnite Love Efsaneleri paketi halen mağazada. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6 kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, like'larınızı da bekliyorum. Ve Prenses paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.